Ülkemizi, şehrimizi ve Selçuklu'muzu gururla temsil eden sporcularımız için iki bin yirmi üç yılı Başarılı Sporcular Ödül Töreni büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi.
Selçuklu Belediyesi olarak bu zamana kadar spora en büyük değeri verdik. Selçuklu'muzu sporun merkezi haline getirdik. iki yüz on üçü milli sporcu olmak üzere on beş bin dört yüz seksen sekiz lisanslı sporcu sayısı ile Selçuklu Belediye Spor Kulübümüz bugün Türkiye'nin en büyük ve en önemli amatör spor kulüpleri arasında yer alıyor. Kulübümüz son beş yılda yüz otuz beşi altın, seksen beşi gümüş ve doksan üçü bronz olmak üzere toplam üç yüz on üç madalyayı Selçuklu'muza kazandırarak büyük bir başarıya imza attı. İnşallah bundan sonra da nice büyük başarılara hep birlikte imza atacağız. Selçuklu'muzu ve ülkemizi başarıyla gururlandıran sporcularımızı ve antrenörlerimizi tekrar tebrik ediyor. Kendilerine bundan sonra da üstün başarılar diliyorum.
Türkiye'nin en büyük amatör spor kulüplerinden biri olan Selçuklu Belediye Spor Kulübü Başkanı Mustafa Yavuz Tezcan, binlerce öğrenciyi sporla buluşturduklarını ifade etti.
Spora yaptığı yatırımlarla sürekli bizi teşvik eden ve bize her konuda sınırsız destek veren Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Pekyatırmacı'ya da huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. İnanıyorum ki iki bin yirmi dört yılında da bu başarılarımız artarak devam edecek ve olimpiyatlara sporcu yetiştirme hedefine bir adım daha yaklaşacağız.
iki bin yirmi üç yılı Başarılı Sporcular Ödül Töreni'ne Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdurrahman Şahin ve Konya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Remzi Ayda katıldı.
Program vesilesiyle iki bin yirmi üç yılında başarılı olan Selçuklu Belediyespor Kulübümüzün sporcularını ve diğer kulüp sporcularımızı, teknik ekiplerimizi, sporcu velilerimizi ve emeği geçen herkesi yürekten ve gönülden tebrik ederek başarılarının devamını diliyorum.
Tüm ailelerimizi buraya davet ediyorum. Çocuklarımızı davet ediyorum. Selçuk tesislerinize davet ediyorum. Burada Selçuklu Belediye Başkanımıza, yönetim kuruluna, meclis üyelerimize bu tesisleri, bu hizmetleri sundukları için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmaların ardından Selçuklu Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Ahmet Pekyatırmacı sporculara hediyelerini takdim ettikten sonra onlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.